Buçuk saattir buradayız abi. Bir bardak suyu zorla aldık. Az önce gördün değil mi? Şahit oldun.
Evet.
Körük yanaşmıyor diyorlar. Havalanına işçiler çalışmıyor diyorlar. Bak gösterir misin abi dışarıya çalışanları? Bak görüyor musun? Bizi indirmiyorlar uçaktan. Tam 4 saattir bizi indirmiyorlar. Neden indirmiyorlar? Bizi indirdikleri zaman biz Anadolu Jet'e çok büyük masraf olacağız. Bizi o yüzden uçaktan indirmiyorlar.
AJet'e.
Yani uçaktan bizi indiriyorlar. Biz uçaktan indiriyoruz. Tamam abi, buraya çık bak. Burası.
Evet, şu an Düsseldorf'tayız. Şu an ayın 3'ü. Bizim uçuşumuz normalde 2'deydi AJet'ten saat 18.15'te. Uçuşumuz iptal oldu. 14.30'a alındı yeni uçuş. 14.30 dedikleri uçuş şu an an itibariyle saat 4.30. Henüz hiçbir kalkışı olmadı. Bizi uçağa bile almadılar. Uçağa alınan yaşlılar geri getirildi salona. Bu bilet iptal etmek istediğimi söylüyorum. Yetkili arıyorum. Hiçbir yetkili yok. Çağrı merkezini arıyorum. Çağrı merkezi diyor ki kesinlikle ben bir şey yapamıyorum. Orada yetkili bulmanız lazım diyor. Yetkili arıyorum. Bulamıyorum. Türk Hava Yolları'na gittim. Türk Hava Yolları ofisi bana dedi ki onlar artık bizim firmamız değil. Yetkili tutmayı unutmuşlar. Acente ile anlaşmayı unutmuşlar. Bu sebeple size yardımcı olamazlar dedi. Böyle bir rezalet arkadaşlar.